Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye Ekonomi Bankası'ndan emeklileri ilgilendiren bir haber var. Şimdi bu konuda sizleri bilgilendireceğiz. Yapılan duyuruda şu ifadelere yer verildi. Emekli maaşını Türkiye Ekonomi Bankası, yani kısaca TEB'e taşıyarak 36 ay boyunca bankamızdan almayı taahhüt eden ve bankamızda en az 2 adet otomatik fatura ödeme talimatı bulunduran emekli maaş müşterilerimiz 2750 TL'ye varan promosyon kazanıyor. Duyuruda promosyona ek olarak bankamızı tavsiye ettikleri ve emekli maaşını bankamıza taşıyan her emekli maaş müşterisi yakınları için de 250 TL, toplamda 2500 TL'ye varan nakit ödül kazanabiliyorlar. Dolayısıyla 2750 TL promosyon, 2500 TL'ye varanda nakit ödül kazanma imkanı olduğundan dolayı değerli izleyicilerimiz 5250 lira emekli vatandaşlarımızın cebine girebilir. Bu konuyu değerlendirecek emekli vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız.